Evet arkadaşlar, şu anda Büyükbelen Mahallesi'nde Başpınar Sokağı'ndayım. Vatandaşın şu vatandaşın evine üç gündür su akmıyormuş. Çağırdı.
Musluk, musluk bak açıyoruz.
Evet, işte bu. Açıyorlar vurmayı. Aç aç. Aç.
Aç kapa aç kapa istediğin zaman.
Aç kapı, su yok. Bidonlarla idare ediyor.
Bidonlarla su çekiyorsun.
Allah aşkına Cengiz Başkanım, seni seviyorum. Gözümün yağını yiyeyim. Allah aşkına benim bir şeyime çare bul.
Bu işe bir çare.
Ben ben herkesi arıyorum. Cumartesi evimde uyuyamıyorum. Ne bir Allah'ın kulu da beni dinleyip de yapmıyorlar. Herkes sondaj vuracağız, onu yapacağız, bilmem ne koyacağız. Yok başkanım, geliyorlar gidiyorlar, başka hiç kimse bir şey yapmıyor. Allah aşkına bana yardımcı ol. Gözümün yağını yiyeyim başkanım. Senin yaptığın yatırımları ya bunlar istemiyor. Vallahi bile canıma doydum. Evime giremiyorum, evimde uyku yapmıyorum. Vatandaşın evine şu anda su almıyor başkanım. Ben bu vatandaşa ne derim? Adam tarladan gelmiş, barın barın bağırıyor. Muhtara bağırıyor, önce muhtara bağırıyor. Ondan sonra Cengiz Başkan'a bağırıyor. Kimse beni dinlemiyor. Ben yalım yalım yalvarıyorum. Bir Allah'ın kulu da dinlemiyor başkanım. Canıma ciğerime doydum, yeter ya. Günah ya, bu insanlara ben rezillik çektirmem. Şey miyim başkanım ya? Kimse de dinlemiyor başkanım. Şu anda çoğu da telefonu açmıyor. Bir Baki Başkan açtı, şimdi derdimi dinledi. O da muhtar olduğu için dinledi beni. Başka türlü dinleyen yok. Saygılarımı sunarım. Buna bir çözüm bul başkanım. Allah'ın razı. Gözünüz yağını yiyen başkanım. Tamam.
Gönder.